Evet, çok güzel bir galibiyet. Kıran kırana bir mücadele, penaltılarla kazanılan bir üst tur. Neler söylemek istersiniz?
Evet.
Görüşlerinizi alalım.
Öncelikle bugün günün anlam ve önemi var. Başta bütün şehit aileleri olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Burada bizi bırakmadılar. Özellikle Aybüke Hanım. Sizi de buraya almak istiyoruz lütfen. Lütfen rica ediyorum lütfen. Bizi en başından beri burada yalnız bırakmadı. Çok sağ olun. Her şey için. Her şey için çok sağ olun. Ona da birkaç kelime bırakmak istiyorum. Buyurun.
Her hafta onları buraya böyle severek, destekleyerek geldim. Onların da zaten kaybettiği maç yok. Tebrik ediyorum hepsini.
Çok sağ olun. Bravo! Bravo! Evet, rakibimize de ayaklarına sağlık. Çok güzel mücadele ettiler. Bizim için güzel mücadele. Çekişme oldu. Bir ayıbımız olduysa affola. Kusura bakmasın. Maçın gerginliği. Her şey, herkese çok teşekkür ederim. Herkesin ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bravo! Bravo!